Beddua ile ilgili bir soru var. O da aynı kapsamda. Fethullah Gülen'in bedduası ve bu bedduaya karşılık hükümetin açıklamaları. Aynı olay. Bugüne kadar İsrail'e biz bir beddua ettiklerini duymadık. Biz bugüne kadar Amerika'ya beddua ettiklerini duymadık. Hatta aleyhinde bir kelime konuştuklarını da duymadık. Mavi Marmara olayı olduğu zaman dokuz tane şehidimizi şehit eden alçak İsrail'e bir laf de demediler. Şimdi dershane olayından dolayı ya da on tane emniyet amirinin yeri değiştirildiği için mi beddua ediliyor? Bugüne kadar biz sizin başörtüsüne karşı savaş açan Allah düşmanlarına beddua ettiğinizi duymadık. Bu beddua nereden çıktı şimdi? Yok efendim, bu beddua değil de mülaaneymiş. Geçen cuma günü anlattım mülaane nedir? Karşılıklı lanetleşme. Ama senin karşında kimse yok ki. Ne mülanesi? Mülane karşılıklı olur. İki kişi birbirine söyler. Ben böyle yaptıysam Allah belamı versin der. O da der ki eğer ben de böyle yaptıysam Allah benim belamı versin der. Mülane budur. Böyle bir olay mı var? Sen doğrudan doğruya beddua ediyorsun. Ve bugüne kadar kime böyle beddua ettiniz? Bu memlekette çok Allah düşmanları var. Çok Allah'a küfür edenler var. Bu memlekette çok başörtüsü düşmanları var. Siz onlara hiç böyle beddua etmediniz. Hatırlar mısınız? Merve Kavakçı olayını. Merve Kavakçı hanım parlamentoya başörtüsüyle girdiği zaman Ecevit ve hükümeti ne yapmışlardı? Ortalığı elli altıya verdiler. Parlamentoyu ayağa kaldırdılar ve Ecevit ne diyordu? Şu kadına haddini bildirin. seksen yaşındaki bir başbakan böyle konuşuyordu. Şu kadına haddini bildirin. Burası devlete meydan okunacak yer değildir diyordu. Ben de o zaman cevap vermiştim. Peki bu parlamento Allah'a meydan okunacak yer midir? Allah'a meydan okunacak yer midir? Sen Allah'a meydan okuyorsun da bir başörtülü kadın diyelim ki meydan okumuş. Ne olmuş? Sen Allah'a meydan okuyorsun. Ve böyle olan birisi hakkında Fethullah Hoca ne demişti? Eğer Allah bana şefaat etme hakkı verirse Ecevit'e şefaat ederim demişti. Ecevit'e şefaat ediyor, bu hükümete beddua ediyor. Halk bunları görüyor, anlıyor.
Herkes gördü. Bugüne kadar görmeyenlerin göreceği hale geldi. Biz bunları yıllardır söylüyorduk, anlatamıyorduk. Kimse konuşmuyordu. Herkes aman aman diyordu, ne olur ne olmaz diyordu, başım belaya girmesin diyordu. Konuşmuyordu. Fakat artık şimdi herkes konuşuyor. Erkekseniz o zaman da konuşaydınız. Bunlar bugün beddua ettiler. Daha evvel de dinler arası diyalog ile senin dinini bozuyorlardı. Türkçe olimpiyatlarıyla haramları helal ediyorlardı. Genç kızları sahneye çıkartıp açık saçık erkeklerin karşısında şarkı söyletiyorlardı. Bu caiz olabilir mi? Bunları ve daha benzerlerini yapıyorlardı. O zaman neden sessiz kaldınız? Bugün size beddua edince mi tepki gösteriyorsunuz? Allah'ın dinine karşı hatalar yapılıyordu. Sessiz kalıyordunuz. Müslümanlar sadece kendilerine dokunduğu zaman konuşmamalılar. Allah'ın dinine dokundukları zaman birileri işte o zaman tepkilerini göstermeliydiler.